Bu soruda verilen cümlenin anlamca en yakın cümlesinin bulunması istenmiştir. Bu tarz sorularda eş anlamlı kelimelerin bulunması önemlidir. Soru kökü incelendiğinde dünyanın en uzun ağaçlarından biri olan okaliptusun kökeni sonrasında Avrupa'nın güneyine, Hindistan'a ve Afrika'ya varmasına rağmen Avustralya'dır denmiştir. Seçenekler incelendiğinde B seçeneğinde şimdi Güney Avrupa'da yetiştirilir dendiği için bu seçenek elenmelidir. C seçeneği okaliptus ağacının Güney Avrupa'ya nasıl geldiği bilinmemektedir dediği için elenmelidir. D seçeneğinde okaliptus yetiştiriciliği aslında Güney Avrupa'da yaygındır dendiği için bu seçenek de elenmelidir. E seçeneğinde Güney Avrupa, Hindistan ve Afrika dünyanın en uzun ağaçlarını ev sahipliği yapar dendiği için bu seçenek de elenmelidir. A seçeneği incelendiğinde dünyanın en uzun ağaçlarından biri olan okaliptus ilk olarak Avustralya'ya özgüdür. Fakat sonradan Güney Avrupa, Hindistan ve Afrika'ya doğru yolunu bulmuştur şeklinde çevrilmektedir ve soru kökünde verilen ifade ile anlam bütünlüğü sağladığı için doğru yanıt A seçeneğidir.